Evet muhteremler, inşallah bu haftaki mevzumuzda rızık ile ilgili bir konuyu işlemeye gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Malumunuz Rezzak ismi şerifi Cenab-ı Hakk'ın Esma-il Hüsna'sından bir tanesi. Ayeti kerimede geçiyor ya, lehul esmaul husna, en güzel isimler bizim Rabbimize aittir. Bu isimlerden, bu sıfatlardan bir tanesi de Cenab-ı Hakk'ın Rezzak ismi şerifidir. Bu Rezzak ismi şerifi ile ilgili büyüklerimiz ifade buyurulurken ruhun ve bedenin gıdası şeklinde ifade buyuruyorlar. Cenab-ı Hak bu hususta cümlemizi maddi manevi rızıkları ile merzuk eylesin. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor, Bismillah, İnne rabbeke yebsutur rizqa limen yeşâ'u ve yakdir, innehu kâne bi'ibâdihi habîren basîrâ. Muhakkak ki senin Rabbin rızkı dilediğine az verir, dilediğine çok verir. İnnehu kâne bi'ibâdihi habîren basîrâ. O kullarının halini muhakkak görücüdür, kullarının halinden haberdardır. Rızkı dilediğine az verir, dilediğine çok verir. Bu bizler için bir imtihan. Cenab-ı Hak az verdiklerine sabretmeleri için, çok verdiklerine de şükretmeleri için bir vesile kılıyor. Az verilenler sabredip Cenab-ı Hak ile olan ilişkilerini, kurbiyetlerini daha ziyadeleştirmeye gayret etsinler. Çok verdikleri de bunları meşru çerçevede değerlendirip, Allah'ın razı olacağı şekilde değerlendirip, gene Cenab-ı Hak ile olan kurbiyetlerine Cenab-ı Hak birer vesile edinmelerini murat buyuruyor. Rezzak olan Allah'ımız birçok ayeti kerimede de birçok hadisi şerifte de kullarının rızkını kendi üzerine aldığını, kullarının rızkına kefil olduğunu bizlere ferman buyuruyor. Kimisine az verdik, kimisine çok verdik buyuruyor ama her halükarda Cenab-ı Hak kullarının, mahlukatın rızkına kefil. Rızık dediğimizde de bunu yalnızca yiyecek ve içecekler olarak veyahut da maddi imkan olarak değerlendirmemek lazım. Rızık kelimesi daha geniş bir ifade. Nefesimiz, alıp vermiş olduğumuz nefes bizler için bir rızık. Sağlığımız bizim için bir rızık. Maddi imkanımız gene bizim için bir rızık. Yiyecek, içecek bunlar bizim için birer rızık. Salih bir evlat bizler için bir rızık. Saliha bir eş, huzurlu bir yuva gene bunlar bizim için birer rızık. Yani sadece yemek ve içmek olarak değerlendirmemek lazım. Rezzak olan Allah'ımızın bu rezzakiyetini ifade etmek için büyüklerimiz şöyle buyuruyorlar. Gökyüzü bakır olsa, yeryüzü demir olsa Cenab-ı Hakk'ın benim hakkımda yazmış olduğu rızkımı vereceğinden ben endişe etmem buyuruyorlar. Gökyüzü bakır olsa, bir damla su dahi yere inmese, Yeryüzü de demir olsa ki bir tohum dahi bitmese, Cenab-ı Hak benim için yazmış olduğu rızkı muhakkak bana ulaştırır. Bu hususta ashab efendilerimiz şu hadisi şerifi, şu kıssayı bizlere naklediyorlar, yaşadıkları hadiseyi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Ubeyde bin Cerrah komutasında 300 kişilik bir orduyu bir sefer ile vazifelendiriyor. Bir sefere gönderiyor. Ama o zamanın imkanları çok fazla lojistik olarak orduyu donatamıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ancak bir torba, bir çuval hurma verebiliyor onların yanına. Bunun ile sefere devam edin. Onlar da ikiletmeden Rezzak olan Allah ya, buna iman etmişler kavi bir iman ile. O hurmayı yanlarına alıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emri şerifini yerine getirmek için yola düşüyorlar. Başlarda üçer beşer hurma alırken artık süreç ilerledikçe, çünkü hurma da azalıyor, ordu komutanı dediğimiz Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh hazretleri artık birer hurma vermeye başlıyor. Günlük istikhakları bir hurma. Ashab efendilerimiz ifade ediyorlar gene, biz o bir hurmayı emerek tüketmeye çalışırdık. Onun süreci daha uzun olsun, bizi doyuruculuğu, hissiyatı daha uzun olsun diye. Bir zaman sonra bu hurma da tükeniyor. Ellerinde o yanlarına almış oldukları istikakları, o hurmalar da tükeniyor. Artık ağaç kavukları ve yaprakları yemeye başlıyorlar. Hatta habat deniyor o ağacın, o yedikleri yaprağın isimine. Bu sefer bu isim ile Habat seferi olarak da isimlendiriliyor. Neyse, vazifelerini yerine getiriyorlar ama dönüş yolunda yanlarında hiç erzak yok. Artık güçten, kuvvetten kesilmişler. Takatlerinin kesildikleri bir noktada Kızıldeniz'in kıyılarında oldukları rivayet ediliyor. Bakıyorlar ki sahile bir balina vurmuş. Cenab-ı Hak onların rızkını o balina ile gönderiyor. O balina ile onları rızıklandırıyor. Hemen başına geliyorlar ama ilk aralarında konuştukları şey, ya biz açız hadi hemen şuna sarılalım yiyelim değil. Bunu yemek caiz midir değil midir? Aralarında istişare ediyorlar ve o şekilde içtihad ediyorlar ki bunu yemek caizdir. Daha sonra onun işte etinden istifade ediyorlar, yağından istifade ediyorlar, kemiğinden istifade ediyorlar. Cenab-ı Hak hiç olmayacak bir yerde, normalde balinalar soğuk iklimin hayvanları. Ta gelmiş Cenab-ı Hak onu Kızıldeniz'de karaya vurdurmuş ki bu ashab efendilerimizin rızkını oradan Cenab-ı Hak temin etmiş. O yüzden hani bu ifadeyi de açıklamak adına bu kıssayı da naklettik. Gök bakır olsa, yer demir olsa Cenab-ı Hakk'ın bizim rızkımızı bize vereceğinden bizim endişe duymamamız lazım.
Aynı zamanda bu rızkın nereden geldiğini de bilmek bizim için önemli. Rezzak olanı bilmezsek rızık dediğimiz işte o an bizim için külfete dönüşür. Bize gelenin Rezzak olan Allah'ımızdan geldiğini bilmez isek, araya farklı vesileler sokarsak, rızkı onlar elinden bilirsek bu rızık bizim için külfete dönüşür. Bu hususta Üstadımız Yakup Haşimi Hazretleri de şu kıssayı zaman zaman naklederlerdi. Cenab-ı Hak Musa aleyhisselam ala nebiyyina bisselam bir gün Cenab-ı Hakk'a yöneliyorlar. Ya Rabbi, bu dönemin en abid şahsiyeti kim? Beni onun ile tanıştır, ben onun ile sohbetleşeyim, tanış olayım. Cenab-ı Hak da bir kimseyi işaret buyuruyor. Dağda uzlet halinde tek başına yaşayan bir kimse. Musa aleyhisselam onun ziyaretine gidiyor. İşte hal hatır soruyor. Ya sen burada ne yapıyorsun? Ne zamandır buradasın? 300 senedir ben burada ibadet ile meşgulüm diyor. Bir dağda bir mağarada. Ya sen burada peki geçimini nasıl sağlıyorsun? Karnını nasıl doyuruyorsun? Şu kapıyı görüyor musun diyor. Orada bir ağaç var. Cenab-ı Hak oradaki ağaçtan her gün bana bir elma lütfediyor. Ben o elmayı yiyorum. O elma hem benim açlığımı gideriyor hem susuzluğumu gideriyor. Bu şekilde ben günlük ihtiyacımı da gidermiş oluyorum diyor. Daha sonra o ağaçtaki elmayı almak üzere gidiyor. Musa Aleyhisselam'a da ikram edecek, bölüşecek, yiyecekler. O adam bakıyor ki ağaçta iki elma var. Adam taaccüp ediyor, şaşırıyor o abid şahıs. Ya acaba diyor ağacın düzeni mi bozuldu? Her gün bir elma veren ağaç bugün neden iki elma verdi? Belki de yarın elma vermez diyor. Bu şekilde bir düşünce içine geliyor. O elmaların birini yarın için saklıyor. Diğer elmayı da ortadan ikiye bölüyor. Hazreti Musa ile paylaşıyorlar. Cenab-ı Hak o anda Hazreti Musa'nın kalbine ilham ediyor ki bu bizim böyle abid bir şahsiyetimiz ama bu cehennemliklerden. Ya Rabbi nasıl olur? İşte biz bununla tanıştık, sohbetleştik, bu senin şöyle kulun. Öyle ama işte durumu Cenab-ı Hak izah buyuruyor. Biz senin hakkını da o gün gönderdik. İki elma o gün o ağaçtan biz halk ettik buyuruyor Allahu Teala. O elmayı ağaçtan bildi. Bizim rezzak oluşumuzu unuttu. O ağacı bizim önümüze geçirdi. Dolayısıyla o cehennemliklerdendir buyuruyor. Bu sebeple rızkın nereden geldiğini bilmek de bizim için çok önemli. Cenab-ı Hak o rızkı bizim için taksim etmiş, o muhakkak bize ulaşacak ama bizden istenen rezzak olarak yalnız ve yalnız Cenab-ı Hakk'ı bilmemiz.
Hal böyleyken geçmişten günümüze doğru baktığımızda istisnalar muhakkak ki var. Rızık konusunda Müslümanların ne yazık ki hep bir endişesi olmuş. Hep bir açta açıkta kalma endişesi ile dünyaya dört elle sarılmışız. Rızkımızı kazanma adına meşru olmayan yollara belki başvurmuşuz. Allah esirgesin. Bazen helali haramı karıştırmışız. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. İşte bunun asıl sebeplerinden biri Allahu alem rızkı farklı sebeplerden bilmemiz ya da farklı sebeplerden zannetmemiz. Cenab-ı Hakk'ın önüne biraz önceki anlattığımız kıssada geçtiği gibi farklı meşru olmayan sebepleri Cenab-ı Hakk'ın önüne geçirmemiz. Yani rızkı biz tarladan tapandan, rızkı biz memuriyetten, rızkı biz siyasetten, rızkı biz ticaretten, şundan bundan bilirsek rızkımız konusunda endişeye düşmemiz çok normal. Çünkü bunlar da bizim gibi fani, geçici şeyler. Ama bunların birer vesile olduğunu, bunların hepsinin Cenab-ı Hakk'ın elinde olduğunu bilirsek, işte o zaman gönlümüz, kalbimiz <clears throat> bu rızık konusunda, bu dünyalık konusunda Allah'ın izniyle mutmain olur. Gene Hazreti Cabir radıyallahu anh Hazretleri rivayet ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün cuma hutbesindeler, hutbe irad ediyorlar. O zaman da Medine'nin zor zamanları, kıtlık baş göstermiş. Uzun zamandır da dışarıdan bir kervan gelmemiş, dışarıdan bir mal girişi olmamış. İnsanların böyle zorda olduğu bir zaman. Efendimiz hutbedeler, dışarıdan yeni gelen bir kervanın çan sesleri duyuluyor. Orada oturan ashab efendilerimizden bazıları <clears throat> üçer beşer eksilmeye başlıyorlar. Ne için? O dünyalık rızık endişesi ile dünyalık rızıklarının peşine gidiyorlar. Ancak böyle 10-12 kadar sahabi efendimiz mescitte kalıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zaman buyuruyor ki şurada kalan şu 3-5 kişi de olmasa bu Medine'nin dağlarından ateşler iner sizleri helak ederdi buyuruyor. Bakıldığında onlar bir rızkın peşine gidiyor. Ama düşünebilir miyiz ki bu rızık meşrudur? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, Fahri Kainat Efendimiz'i, bu alemlerin kendisi hürmetine yaratıldığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hutbede ayakta bırakıp bu dünyevi rızık endişesinin peşine gidiyoruz. Buna meşru, buna helal diyebilir miyiz? Efendimizin oradaki düşmüş olduğu mahcubiyeti, mahzuniyeti bir değerlendirelim. Yani çok acayiptir ki şu bırakıp gideceğimiz dünya için, bu dünya fani diyoruz öyle değil mi? Bunu burada bırakıp ebedi aleme gideceğiz. Bu fani dediğimiz dünya aleminde rızık endişesi ile koşuşturup duruyoruz.
Bunların hepsini bir gün burada bırakıp gideceğiz ama bize ebedi alemde lazım olacak rızk-ı manevimiz için ne kadar koşturabiliyoruz? Bu dünyada geçici olarak bulunuyoruz. Buradaki zahiri rızkımız için koşuşturup duruyoruz. Ama ebedi alemde bize lazım olacak rızk-ı manevimiz için ne kadar koşuşturabiliyoruz? Aç kalmaktan, mahrum olmaktan, çoluğumuzun çocuğumuzun açta açıkta kalmasından korkuyoruz. Tabii ki bunlar doğal şeyler. Ama aynı zamanda Allah'tan mahrum kalmaktan da bu rızkı manevimizin eksik olmasından dolayı Allah'tan mahrum kalmaktan da aynı şekilde korkup çalışabiliyor muyuz? Bunun muhasebesini yapmamız lazım. Bunu düşünmemiz, değerlendirmemiz lazım. Asıl rızık iman selametidir muhteremler. Cenab-ı Hak bizlere bunu elhamdülillah ikram eylemiş. Unutmamamız lazım bunu. Bizleri Müslüman bir beldede Cenab-ı Hak halk eylemiş. <clears throat> Müslüman bir toplum içerisinde Cenab-ı Hak bizleri halk eylemiş. Ailemiz, anamız, babamız elhamdülillah Müslüman. Bizleri kendisine Cenab-ı Hak muhatap olarak yaratmış. Ayet-i kerimede buyuruyor, Bismillah ve nefahtu fihi min ruhi buyuruyor. Biz insana ruhumuzdan üfledik buyuruyor Allahu Teala. Yani bundan daha büyük, bundan daha yüce bir rızık bizim için düşünülebilir mi? Ama gelin görün ki herkesin kendi muhasebesini yapması adına söylüyorum. Gelin görün ki bu dünya hayatının peşine, bu geçici maddi rızkın peşine koşuşturduğumuz kadar manevi rızkımızın ne yazık ki peşine koşuşturamıyoruz. Burada bizlere düşen bu rızkı manevinin kıymetini bilmek hususunda Cenab-ı Hak'la olan ilişkimizde daha ziyade gayret göstermektir. Aksi takdirde onun bizlere vermiş olduğu bu nimetlere karşı biz nankörlük yapmış oluruz. Asıl günah da budur. Cenab-ı Hakk'ın bizden bir muradı var. Bizi yaratmasında bir kastı var. Biz bu kasta karşı bir nankörlük etmiş oluruz. Allah esirgesin. Gene mevzumuzun başında da rızık ile ifade etmeye çalıştık. Rızkın da iki çeşidi var. Yani bir helal rızık, bir helal olmayan, meşru olmayan, gayrimeşru olan rızık. Bunların hepsi rızık bizim için ama bunun bir Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu şekliyle temin edilmesi var. Bir de gayrimeşru bir şekilde temin edilmesi var. Bununla ilgili Hazreti Ali Efendimizin şu kıssasını da nakledip inşallah mevzumuzu noktalamaya çalışalım. Hazreti Ali Efendimiz bir gün bir beldede ziyaret için orada bulunuyorlar. Ezan vakti geliyor, namaz vakti, ezan okunuyor.
Atları var ellerinde. Atlarını bağlayacak bir yer bulamıyorlar. Kapıdaki kimseye atlarını emanet ediyorlar. Sen bunu tut, ben namazımı kılayım, geleyim. İçlerinden de öyle geçiriyorlar ki ceplerine 5 dinar hazırlıyorlar. O hizmetinin karşılığı o da ona ikram edecek. Neyse namazlarını kılıyor, dışarı çıkıyorlar. Bakıyorlar ki ortalıkta at da yok, atın emanet edildiği kimse de yok. Neyse arıyorlar, araştırıyorlar, atı bir çalılıkta buluyorlar. Ama atın eğeri o adam tarafından çalınmış. Bunu bulamıyorlar. Neyse oradaki yanındaki arkadaşlarına 5 dinar veriyor, git benim için bir eğer al. O kimse çarşıya gidiyor, bir eğer alıp geliyor. Hazreti Ali Efendimiz bakıyor ki bu kendi çalınan eğeri. İşte sen bunu nereden aldın? Ben bunu falanca kimseden aldım. Yani o kimse orada sabredip kendi için verilen işi hakkıyla yerine getirseydi aynı ücreti, aynı nakdi 5 dinar diye geçti ya, aynı nakdi aynı şekliyle alacaktı. Ama o bunu meşru olmayan bir şekilde kazanmaya çalıştı. Cenab-ı Hak bu hususta cümlemize nusret ihsan eylesin. Maddi manevi rızıklar ile bizleri merzuk eylesin. Razı olacağı işlerde bizleri hemdem eylesin. Hakkı hak bilip tabi olabilmeyi, batıl ne surette olursa olsun ondan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin velhamdülillahi rabbil alemin.